Arkadaşlarım geliyor. Bir sürü böyle işte ben diyor boşnağım, hafta sonu diyor Bayrampaşa'da kahvaltı ediyoruz biz falan diyor. Öbürü geliyor Makedon falan. Allah Allah, herkesin bir memleketi var, bir şeyi var falan. Ben de bilmiyorum. Girdim, Devlet Soyaç'tan açıklamıştı. Bir baktım <laughs> ben de Malatya'nın Pötürge diye bir ilçesinden. Ve o çok <laughs> Kürt var. Bir Kürtmüşüz abi. Hadi bakalım. otuzdan sonra yepyeni bir serüven. Sürekli evde düşünüyorum. Allah'ım diyorum, Kürt nasıl olunur? Hani ne izlememiz lazım? Kime oy vereceğiz? Adam zaten içeride. Ahmet Kaya mı dinlesek falan bakıyorum. Tanıdığım tek Kürt hareketi temsilcisi Sırrı Süreyya. Onu ta- o da zaten Allah! La Fontaine'den masallar mecliste. Bir gün iki tane kurbağa, hiç beni dinlemiyorsunuz. İki tane kurbağa Beydağı'ndan aşağı doğru iniyor. Biz Anadolu'da mışko deriz. Siz Nişantaşı'nda froh diyorsunuz, derin devletçiler yeşil diyor. Lan böyle mi olmak lan?